Merhaba, ben Aycan Söylemez. 3D'nin tarih yazarıyım. Türkiye geneli deneme sınavımızın ardından yapmış olduğum tarih sorularının çözümüne yönelik videoların altına çok güzel yorumlar yaptınız. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum çünkü yaptığınız yorumlarla beni çok duygulandırdınız ve de gururlandırdınız. Orada yapılan yorumları tek tek okuduğumda gördüm ki TYT adına bir kamp başlatmam beklenmekte, istenmekte. Sizi mi kıracağım, siz isteyin, ben o kamp videolarını seve seve çekerim. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki TYT adına tarih video destekli ders defterini tamamladım, videolarını çektim. 3D'nin sayfasından bu videolara ulaşabilir, izleyebilir ve konuları öğrenebilirsiniz. Başlatacağım kamp programı konu anlatımına yönelik değil, TYT soru çözümüne yönelik olacak bilginize. Siz o videoları izleyin, konuları öğrenin. Sonra çıkması muhtemel olan can alıcı soruları bizzat kendim yazdım o soruları da. Gelin hep beraber çözelim. Böylece kolayca pekiştirerek öğrenme sürecimizi tamamlayalım. Hadi bakalım, sizleri kamp programımızda bu videoların altında yapacağınız yorumlarda bulmak, görmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.